Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale Balışeyh Kenan Ovası'ndayız. Rakım 1000, yaklaşık 6300 fidan var bu bahçede. 250 dekar alan. Daha önce budama yaptık. Burada Leonard uygulaması, organik madde artırma, birçok videolar çektik. Yine bu bahçedeyiz. Kontrole geldik. Güller maşallah çok güzel açtılar. Chandler ceviz bahçesi burası. Yine şöyle gidelim. Gülleri görünce insan dayanamıyor. Şöyle kadraja gülleri de almak istiyor. Arkadaşlar bahçe bu şekilde. Kazlar şu anda içeride. Daha önce bu bahçede kazları da göstermiştim. <coughs> Ahmet Kasım Bey'in de söylediği gibi kazlar 3. yıldan önce bahçeye bırakmamak daha iyi oluyor. Kazlar ağaçların kabuklarını soyuyor. Taze sürgünleri koparıyor. O yüzden kazları 3. yıldan önce bahçede beslememek gerekiyor. Kazlar gerçekten çok güzel ot temizliği yapıyor. Fakat ağaçlara zarar verdiği için ağaçların biraz daha büyümesini beklemekte fayda var. Küçük ağaçlara zarar veriyor. Şu önümdeki gibi. Küçük ağaçlara zarar veriyor kazlar, şunlar gibi. Şu seviyelere gelse, 1 metre, 1,5 metrelere gelse kazlar artık zarar veremez olur. Arkadaşlar kışın tepe vurum, kışın diyorum, Mart'ta tepe vurumlarını yapmıştık bu bahçenin. Mart ya da Nisan ayıydı. Tam anlamakta tam hatırlayamıyorum. Burada bir sıkıntı olmuş. Bunu da hemen kameradayken kontrol edeyim. Bir zarar, o kurt. İşte şu yaprak kurdu arkadaşlar. Şöyle netleştireyim. Yaprak kurdu. Bakın yaprağı büzüştürmüş ya, içinde yaşıyor. Biz hemen bunu imha ediyoruz. Şu diğer yaprakta da vardır büyük olasılıkla. Acilen ilaç atılması lazım. Belirli bir program dahilinde bahçe ilaçlanıyor. Fakat yağmur yağdı. Aşırı burası kışın kurak geçti. Baharda da kuraktı. Şimdi son yağmurlar da aşırı bir şekilde yağdı. Bundan sonra yağmur azalıyor. Hemen ilaçlama yapmak gerekiyor. Kurt, gördüğünüz yaprak kurtları bu dönemde taze sürgünlerde ilaçlamayı geciktirirsek, bakın kurdun dışkıları burada simsiyah görülüyor zaten yaprakta. Ama kendisi bu yaprağın içinde yok. Yiyor soğuktan ya da rüzgarda, soğuk, rüzgar, yağmurdan bakın böyle yaprağı büzüştürmüş ve içine gizlenmiş. Görüyorsunuz 1, 2, şöyle çekeyim. 1, 2 tane kurt buldum burada. Bunları hemen imha ediyoruz.
Canlılara zarar vermeyelim ama canlı gelip cevizi mahvediyor. Acilen yaprak kurdu için önlem alınması gerekiyor. Taze yapraklara da zarar vermiş. Bu kurtları bu suçüstü yapmasak belki zannedeceğiz daha sonra ilaç yaktı, yok yaprak gübresi yaktı veya başka bir şey yaktı zannedeceğiz. Bu bahçe 6000 fidanlı. Büyük bir ticari bahçe burası. O yüzden burada şu anda organik tarım uygulamaları yapmıyoruz. Burada normal ticari üretim yapıyoruz. Çünkü bu bahçe kendisini çevirmesi lazım. Masrafların burada haddi hesabı yok. En küçük bir damlamadan gübre vermek yaklaşık yani 4 torba bugün 20-20 versek ne yapar? Yaklaşık 400-500 TL yapar. Bunun elektrik maliyeti, su maliyeti. Bu bahçede güneş panelleri var ama yani normal şartlarda hesap edersek 500 TL en küçük, yani en minimum ağaç başı 10 gram, 20 gram, 30 gram gübre verseniz bile burada maliyetler çok yüksek. Bu bahçenin kendi kendini çevirmesi lazım. Buranın bir artık tüzel kişiliği olduğunu düşünüp, yani çünkü bu orman kuruyoruz arkadaşlar. Burası orman artık, ceviz ormanı. Buranın bir tüzel kişiliği var. Bir sahibi olabilir ama bakın burada da belirli zararlar var yaprak uçlarında. Bunları kontrol ediyoruz. Burada da o kurtlardan zarar olmuş. En kısa zamanda ilaçlanması lazım. Yarın ya da öbür gün hemen ilaç atmak lazım. Burada da hemen kameranın önünde kontrol edelim. Kurtların dışkıları var. Fakat kendisi o yaprakta yok. Orada yoksa buradadır. Çok uzağa gitmemiştir. Yaprakların altlarını üstlerini sürekli kontrol etmek gerekiyor. Bakın bu yaprağın içine gizlenmiş. Şöyle parmağımın ucunda göstereyim. Kurt burada. Hemen öldürüyoruz. Bunlara af yok. O biz affetsek onlar bizi affetmeyecek. Hemen yaprakları mahvedecek. Kıvrıştırmış, içe bükmüş. Bakın içerisinde yaprak kurdu. Bugüne kadar da rastlamamıştı. Bugün en son bir hafif bir çilenti yağmur yağdı. Hemen onun akabine kurtlar faaliyete geçmiş. Ağaçlarda kızıllıklar çok güzel devam ediyor. Burada bakın hafif kızıllık devam ederken şu buradaki daha çok kızıl olmuş. Bakın maşallah diyelim şöyle kızıllığa. Maşallah çok güzel gidiyor. Bu kızıllığı gördüğümüz zaman ağaç çok rahat bir şekilde. Bakın bu kızıllığın bir sonraki aşaması şu şekilde.
Gördüğünüz gibi hemen 1 metre 60 daha da gidiyor. Bu kızıllık bize bir anda 2 metrelere, 3 metrelere çıkartır. Fakat şu sap kökü biraz ince olur. Bu önemli değil. Zamanla kalınlaşır. Daha sonra yukarıya doğru hızlı bir şekilde gider. Yaklaşık en küçük hareketi bunun 70-80 santim 1 metre arası olur. Daha da yükseklere çıkar. Burada örneklerini de gösteririz. Kızıllığı kaybettirmememiz lazım. Onun için de bu sene Haziran ayı sanki Mart ayı gibi geçiyor. Mart ayı da ya Haziran ayı gibi geçti neredeyse. Çok süper yağmur yağdı. Bakın burada da kızıllık çok güzel. Yani sulama ile ilgili fazla bir problem yok bu sene. Haziran ayı itibariyle. Bakın burada kızıllık çok güzel. Şöyle yandan da alayım görünsün. Kızıllığın ne derece oldu. Bu kızıllığı yakaladığımız ve devam ettirdiğimiz müddetçe bu ağaçlar rahat bir şekilde bu yılın sürgünü olarak 2 metre, 3 metre, 4 metrelere gider. Aşağıda sayarsanız rahat bir şekilde ortalama 3-3,5 metre, 4 metre arası olur. Bu bahçede yaklaşık ne zaman diyeyim, bundan 20 gün sonra bu sürgünlerin artık sürgün olarak söylüyorum, aşağıyı saymıyorum. Sadece şuradaki sürgün olarak söylüyorum. Bu sürgünlerin 2 metrelere çıktığını göreceğiz. Zaten boyunlu gözler hızlı bir şekilde hareket ediyor. Yaklaşık şu sürgünü göstereyim. Bu sürgün en fazla 10 gün içerisinde bu vaziyete gelmiştir. Ne kadar? Sadece aşağıyı da saymıyorum. Şu aşağı kalınlaşıyor. İlk etapta biraz çıkıyor, duruyor, kalınlaşıyor, sonra bir vuruyor. 1 metre diyelim. Şu anda 70 santim. Üzerine daha bunun gidecek. Gidebildiği kadar gidecek. Bahçede durgunluk yok. Neredeyse hiçbir ağaçta şu kızıl sürgün olmayan ağaç yok. Hiçbir ağaçta durgunluk yok. Ağaçların gelişimi çok güzel. Gelişim çok iyi gidiyor. Bu yılın sonunda hedefimiz, burası birinci yıl doldurdu. Geçen yıl nasıl diyelim, profesyonel bir bakım yapılamadı bahçede. Bu yıl yaklaşık ortalama olarak söylüyorum. En kötü ağacın 2,5-3 metre arası. Yani bizim beklentimiz 3 metrenin altında fidan kalmaması. 3 metreyi bulursa gelecek yıl dallandırırsak sağlam bir bakımla öbür yıl artık ufak tefek verime geçer. Önümüzde bundan sonra bu yılı da saysak 2 yıl bakım yaparız. 3. yıl artık az çok bir ürün almaya başlarız. 4. yıl artık buradan ticari manada gelir elde ederiz.
Allah'ın izniyle inşallah. Tabii her şey Allah'a bağlı. İklim nasıl olursa yağış. Bu sene Haziran'da da yağış gitmesi iyi. Fakat hava soğuk. Yani mont giyiyoruz şu anda. Kısa kolluyla falan gezemiyoruz. Burada rüzgar zararı oldu arkadaşlar. Her yerde yani ben videolarda söylüyorum. Şuraya bakın, rüzgar kırdı. Buradan tekrar patlattı. Aşağıdan da patladı. Yani hiç belli olmuyor. Hiç rüzgar olmayan bölgelerde bile aşırı bir şekilde rüzgarlar oluşuyor. O yüzden rüzgarı hep hesaba katın. Yüksek taşlandırma, alçak taşlandırma tercihi yaparken hep rüzgarı hesaba katın. Güzel bir bakımla burada hatırlarsanız bu fidanlar büyüyüp gidecek inşallah. Burada hatırlarsanız <laughs> cümleler birbirine geçiyor artık. Bakın fidan diplerine Leonardit uyguladık. Fidandan biraz uzağa küçükbaş hayvan gübresi uyguladık. Ne kadar uzağa? 50 santim 60 santim uzağa küçükbaş hayvan gübresi uygulandı. Hümik asit yapılıyor. En son 5 ton <laughs> yani 5 ton hümik asit verildi. Düşünün, 5 ton hümik asit satın alınmış olsaydı 20 litrelik bidonu 100 TL'ye alınsa yaklaşık 25.000 TL'lik bir hümik asit verilmiş oldu. Kendiler ürettiler. Leonardit birinci sınıf Leonardit. Makine de güzel olunca içinde hiçbir dibe çökme falan kalmıyor. Sadece çakıl varsa, küçük taşlar varsa veya salyangoz kabukları varsa onlar kalıyor. Onun dışında süper bir hümik asit yapılıp bahçeye veriliyor. En son baktık kaliteli hümik asit 9'da 11 pH arası olur. Buradaki pH da 10 küsürlerdeydi. 10.40 gibi veya 50 gibiydi. pH'ını da ölçtük. Hümik asit de çok güzel oldu. Verildi. Bahçede arkadaşlar bit pire rastlamadık. Rüzgar zararı var. Burada acilen bu sopaların ve iplerin düzeltilmesi gerekiyor. Bakın şu ipi arkadaşlar buraya dolayıp düğüm atarsak, şu şekilde dolayıp düğüm atarsak fidan rüzgarla bu tarafa eğildiğinde ip aşağı gidiyor ve fidanı bu tarafa çekiyor. Rüzgar kesildiğinde fidan geri doğrulamıyor. O yüzden dolayı o ipi hereğin etrafında bir tur attırmamız gerekiyor. Onu da söylemiş olalım. Bakın burası bahçenin toprak yapısı olarak en zayıf bölgesi. Burada bile kızıl sürgünler devam ediyor. Hemen önümüzdeki fidan da rüzgar kırmış. Kırılmayan fidanlara bakın. Şu anda ortalama 1 metrelerde, 1.20'lerde. Kırılan fidanlarda tekrar tekrar sürgünler patlatıp devam ediyor. Bakın şuradaki dalımız kırıldı. Hemen yanından 3 tane 4 tane patladı. Şu an ellemiyoruz. Birkaç güne kadar <coughs> zaten bugün hava durumuna göre yağış sondu. Bundan sonra hava iyileşiyor.
Birazcık havanın ısınması gelişim açısından iyi. 3-4 gün burada hava ısınsın. Bu sürgünlerin her biri fazla demiyorum bakın. 4 gün 5 gün içerisinde bunlar en kötü yarım metre yukarı doğru atar. 1 metreleri bulur. Gelişim genel olarak iyi. Arada tek tük taşlandırdığımız var. O bölümde var. O bölümde bir tane taşlandırdığımız var. Yaklaşık 1.60-1.70'lerden taşlandı o da. Çünkü aşağıdan taşlandırmıyoruz. Burada her şey makineyle yapılacağı için en azından 1.60'lardan taşlandırıyoruz. Tabii gelişim durumuna da senenin sonunda bakacağız. Ama genel olarak bakım çok iyi gidiyor. Suyla ilgili bir problem şu ana kadar yok. Bundan sonra da olmaz inşallah. 4 tane sondaj çalışıyor zaten. Yukarıdaki 1500 tonluk daha önceki videolarda paylaştım. Havuz doluyor. Bahçeye su veriliyor. Gübre veriliyor. Hümik asit veriliyor. Organik madde artırılıyor. Ve inşallah İç Anadolu ikliminde çok güzel başarı elde edilecek. Dünkü verilen hümik asit yaklaşık fidan başı yarım kilodan fazla düştü. Aktığı yerleri simsiyah yaptı. Epey bir fazla verildi. Her fidana yarım kilo vermek böyle büyük bahçede çok zor. Ama hümik asiti kendiniz üretirseniz yarım kilo da verirsiniz, 1 kilo da verirsiniz. Yaklaşık burada yarım kilodan da fazlaydı. 700-800 gramdı. Suyla karışmış olmasına rağmen simsiyah bir şekilde, yani koyuluğunu, kıvamını kaybetmeden hümik asit fidanların dibine geldi. Arkadaşlar İç Anadolu soğuk, şu anda soğuk. Yani montla geziyoruz. 2-3 gündür ara ara yağışlar var. Yağışın olması iyi ama bu soğuğun ve hafif bakın halen rüzgar esiyor. Bu hafif rüzgar çok sıkıntı değil. Ama şiddetli rüzgar fidanları kırıyor. O yüzden dolayı rüzgarlar kesilip hava hafif ısınırsa şu anda zannediyorum 10 derecelerde 12 derecelerde gibi rüzgarla daha hissedilen sıcaklık daha fazladır. Sıcaklık hafif artarsa bu fidanların hepsinin en kötü 1,5-2 metrelerde olduğunu göreceğiz inşallah. Bir dahaki kontrolümüzde buradaki fidanların nasıl büyüdüğünü sizler de göreceksiniz. Bakın çok iyi gidiyor. Bakın fazla da ot da yok. Az ot çıkıyor. Hemen rötivatör ya da kaz ayağıyla hemen otlar hallediliyor. Kazlar da halledecekti. Fakat kazlar öncelikli olarak fidanlara zarar verdi. O yüzden şu anda 15 günler kazlar hapsedildi. Hapisler. Açık cezaevindeler orada. Etrafında tel var. Akşamları içeride yağmur oluyor, yaş oluyor, soğuk oluyor. Sansar zarar oldu. Kazla iki arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu bahçede 370 kadar kaz vardı zannediyorum. Yanlış söylemiyorsam.
150-160 tanesi veya biraz daha fazlası kartal tarafından zarara uğradı. Kartal her gün 2 tane 3 tane yedi. Biraz beklendi. Kuş kovar kuruldu. Kaz beslemek isteyenler bunu da göz önünde bulundursunlar. Kazıza zarar veren kartal. Kartal zararı oluyor. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bölgenizde kartal yoksa kaz besleyebilirsiniz bahçede ama kartal ya da şahin ya da hangisi yani şeyden bu tilki falan zarar vermesin diye çit tellerinin hepsinin altına 20'şer santim uzunluğunda, 20'şer santim genişliğinde beton döküldü ama bu sefer de tehlike havadan geldi. Kazları yedi. Kazları öldürdü. Şimdilik içeride hem fidana zarar verdiği için hem kartal zararından dolayı yani çadırın etrafına çit teli çekildi ve onun içinde kazlar. Kazlar çok güzel temizliyordu arkadaşlar. Otları, özellikle ayrık otunu kökten sökerek yiyordu. Ama şimdilik içerideler. Biraz daha fidanlar büyürse, şöyle 1,5-2 metreleri geçerse, tamamı için söylüyorum. Şu anda geçenler de var. Ondan sonra kazlar tekrar bırakılır. Kartal için de mecburen bir kişi tüfekle bekleyecek artık. Korkutmak için. Orada kuşkovar var ama kuşkovarda çok faydası yani oluyor ama tamamen kartal zararını önleyemiyor. İnşallah daha güzel de geliştiğini göreceğiz bahçenin. Bu bahçeden anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. <laughs> Çok zaman almasın diye biraz hızlı anlatıyorum. Yani idare edin artık diyelim, öyle söyleyeyim kibarca. Başka nasıl söylenir bilmiyorum, idare edin diyeyim. <laughs> Doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Gerçekten güzel hareketlendiler, güzel gidiyorlar. Çok hafif o 10 Mayıs'taki soğuğun çok hafif soğuk yalamış diyoruz biz ona. Soğuk hafif bir zarar da vermiş gibi gördüm ben bahçede. Bu bölgede aşırı bir soğuk zararı olmadı ama hafif bir soğuk zararında olduğunu düşünüyorum. Buradan anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkes inşallah böyle kızıllıkları yakalar. Böyle gelişimler devam eder. İnşallah daha güzel olur. Herkesin bahçesi güzel olsun. Böyle büyük bahçelerde inşallah daha güzel olsun. Yurt dışından ceviz ithalatını durduralım. İhraç eder duruma gelelim inşallah. Herkese bereketli sezonlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.